Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar dönemi için sınav merkezi tercihleri şu an yapılıyor arkadaşlar. Üniversiteden henüz bir açıklama yok ama sisteme girdiğinizde sınav merkezinizi seçebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. Tabii ki gerekiyorsa bu güncellemeyi yapabiliyorsunuz. Sınav merkezi güncelleme ile ilgili arkadaşlar üniversiteden de duyuru yapılacaktır. Sisteme girelim. Sınav merkezi güncelleme işlemine şöyle kısaca bir bakalım. Bahar dönemi için sınav merkezinizi arkadaşlar veya e, adres bilgilerinizi vesaire de buradan güncelleyebilirsiniz. Sınav merkezinizi güncelleyecekseniz de buradan güncelleyebilirsiniz. Bilgi güncelleme kısmına girelim. Bilgi güncelleme kısmına geldiğimizde arkadaşlar adres bilgilerimizi, iletişim bilgilerimizi ve diğer burada gördüğünüz tüm bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Herhangi bir iletişim bilginizi güncellemeniz gerekiyorsa arkadaşlar buradan güncelleme yapabilirsiniz. Sınav merkezi güncelleme için arkadaşlar şurada kısa bir bilgisi de verilmiş zaten. iki Mart'a kadar güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. iki Mart saat yirmi üç elli dokuza kadar sınav merkezinizi güncelleyebiliyorsunuz. Yani kayıt yenileme tarihlerinin son gününe kadar sınav merkezinizi güncellemek istiyorsanız buradan güncelleyebilirsiniz. Buradaki merkezlerden herhangi bir tanesini seçip güncelle butonuna basarak sınav merkezinizi güncelleyebilirsiniz. Şimdi buradaki listeye baktığımızda arkadaşlar Kahramanmaraş ve Hatay görünmüyor. Depremin yıkıcı olduğu yerlerde muhtemelen sınav yapılmayacak gibi görünüyor. Bu konuyla ilgili üniversiteden duyuru da gelecektir. Sınavlar ne şekilde yapılacak ve depremin çok fazla etkili olduğu illerde sınavlar ne şekilde yapılacak? Farklı illere mi gidecek oradaki öğrenciler? Burada çünkü sınav merkezi olarak o iller görünmüyor. Bunlarla ilgili de arkadaşlar gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra üniversiteden açıklamalar yapılır. Kahramanmaraş ve Hatay haricinde Diyarbakır vesaire burada görünüyor. Kilis falan da var. Adana'da var. Sadece iki ilimiz görünmüyor arkadaşlar. Depremin çok fazla etkili olduğu iki ilimiz görünmüyor. Hatay ve Kahramanmaraş görünmüyor. Burada yaşayan öğrenciler sınavlarını ne şekilde yapacaklar, nerede yapacaklar? Kendilerine yakın farklı illerde mi yapacaklar veya sınavlar farklı bir şekilde mi olacak? Yani uzaktan online olarak mı sınavlar yapılacak? Bu konularda arkadaşlar üniversite çalışmalarını yaptıktan sonra açıklamalarını yapacaktır. Bahar dönemi sınavları ne şekilde olur arkadaşlar? Ara sınavlara daha çok var. Sınavları ne şekilde yaparlar bilemiyoruz. Belki de ara sınavları sadece vize sınavlarını online yapabilirler. Belki sadece deprem bölgesindekileri online yaparlar, diğerlerini yüz yüze yaparlar. Bilemiyoruz ne şekilde bir karar alınır. Bu konularda arkadaşlar YÖK karar alıyor. Üniversiteler karar alamıyor. Her üniversite ayrı ayrı karar alamıyor. YÖK'ün almış olduğu karara göre açık öğretim eğitimi veren üniversiteler sınavlarını ona göre yapıyorlar. Yani üniversite sınavını online yapma veya yüz yüze yapma kararını kendisi alamıyor, YÖK alıyor. YÖK'ün almış olduğu karara göre üniversiteler sınavlarını yapıyorlar.
Sınavların yapılışıyla ilgili de arkadaşlar üniversitelerden açıklamalar gelecektir. Şu an için sizler sınavlarınız yüz yüze olacakmış gibi hazırlıklarınızı yapın. Yani sınav merkezinizde seçin. Kahramanmaraş ve Hatay'da olan öğrenciler ne yapması gerekiyor? Bu durumda arkadaşlar herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu iki ilde yaşıyorsanız zaten sınav merkezi seçemiyorsunuz. Bu konuda üniversiteden şöyle bir açıklama gelirse Kahramanmaraş ve Hatay'da yaşayan öğrenciler farklı illeri seçsinler diye açıklama gelirse sınav bölgesi olarak gelen açıklamaya göre hareket edebilirsiniz veya herhangi bir açıklama gelmezse şu an için sınav merkezi seçimiyle ilgili Hatay ve Kahramanmaraş'ta yaşıyorsanız herhangi bir sınav merkezi seçemiyorsunuz. Yani bu konuda üniversiteden arkadaşlar mutlaka duyuru gelecektir. Diğer illerde yaşayan arkadaşlar sınav merkezlerini buradan seçebilirler, güncelleyebilirler, gerekiyorsa güncelleyebilirler. Yine diğer iletişim bilgilerinizi de buradan güncelleyebilirsiniz arkadaşlar.